Komşulara çok selam söyle. İlaçla göndersin para. Derdim bu durum. Anladın kadını. Komşulara selam söyle. Herkeslere selam söyle. Bu ilaçlarda çok göndersin para. Oldu.
Sen şimdi ilaç mı kullanıyorsun Abbas abi?
Evet. Nefes ilacı. İşini rast getirsin, göndersin. Kaynana beyler saklasın. Anladın? Herkese selam söyle.
Başım üstüne. Şimdi rahatsızlığın nedir?
Razı nefes darlığım var. Avulmada sıkışıyorum. Ha, işi rast gelsin, önce kadar. Yol açık olsun, hayırlı para kazan.
Çok sağ ol Abbas abi.
Tamam. İncedere Abbas Çınar'a yardım. Yiyeceğim yoktu, kaldım ele. Komşulara selam söyle Abbas Çınar İncedere. Anladın? Ha, selamı söyle. Yardım et. Sana da selam söyle, işin rast gelsin abi. Tamam mı? Bitti. Ha.
Evin durumu nasıl?
Evin durumda işte bir şey yok. Evet, şey, He, bir tane alacağım, yok para.
Koltuk mu?
Anan ona da öyle yardım etsinler, para göndersinler. Baba hakkına işi rast gelsin. Tamam mı?
Tamam.
Ha, işi rast gelsin, hayırlı para kazan. Hepsine selam söyle. Orada insanlar. Ne diyeyim ya, şaşırıyorum. <clears throat> Tren gelir, hoş gelir, ley ley, benim benim yar. <clears throat> O dağlarım hoş gelir, aman başım nanay, atma küreke, nanay başım aman. Tamam, yeter ya. Sıkışıyorum ya. Herkese selam. Bitti.